Senin bize yolladığın kaynakları inceledik ve bugün ım, Bornova'daki o özel yerden, berberinden bahsedeceğiz.
Evet, Berberin.
Anladığım kadarıyla burası bildiğimiz berber dükkanlarından biraz e, farklı. Gelenekselle moderni birleştiriyorlarmış.
Aynen öyle.
Hatta kaynakların diyor ki sıradan bir saç kesimi değil, bir yaşam tarzı deneyimi.
Evet, iddialı bir söylem ama altı dolu gibi.
Gel bakalım neymiş bu mekanı senin için bu kadar hani ilgi çekici kılan. Biraz daha derinine inelim.
Şey var mesela, kaynaklarda geçen o slogan çok çarpıcı. Modern insanın klasik berberi.
Evet, onu not almışım.
Bu aslında bütün olayı özetliyor gibi yani. Diyorlar ki biz bugünün erkeğini anlıyoruz, o dinamik, stil sahibi beklentilerini.
Hı hı.
Ama bunu yaparken de o eski klasik berberliğin zanaatkarlığından, samimiyetinden kopmuyoruz.
Yani hem trend hem gelenek bir arada.
Kesinlikle. Kurucusu Hakan Çetinkaya'nın vizyonu buymuş zaten. En yeni akımları takip ediyorlar ama o geleneksel teknikler, o özen hep var.
Odak noktası da şey o zaman sana özel bir tarz bulmak.
Tam olarak o. Hani hazır bir modeli alıp uygulamak değil de senin tarzını ortaya çıkarmak. Ve tabii kalite, özen, bunlar hep ön planda.
Bu zanaatkarlık ve samimiyet lafı önemli bence. Kaynaklarda atmosfer içinde benzer şeyler söyleniyor. Çok sıcak, sohbet odaklı falan.
Evet evet orası çok vurgulanmış. Müşteriler kısa sürede müdavim oluyormuş.
Hatta sonra dosta dönüşüyorlarmış, öyle mi?
Aynen öyle yazıyor. Bir buluşma noktası gibi olmuş artık orası.
Bu ilginç işte, Hakan Çetinkaya'nın sadece işine değil, insanlarla kurduğu bağa da bir tutkusu var demek ki.
Öyle anlaşılıyor. Bu da işte mekanı senin dediğin gibi sadece saçını kestirdiğin bir yer olmaktan çıkarıyor.
Günün stresinden kaçtığım bir mola yerine dönüşüyor belki de.
Tam da o. Hani bir saç kesiminden daha fazlası diyorlar ya hep.
İşte o bu galiba.
Kesinlikle. Bak bunun bir kanıtı da var aslında bilgilerde.
Nedir o?
Bornova Atadurağı'nda ikinci bir şube açmışlar.
Aa, büyümüşler yani.
Evet ve kaynaklar bunun altını çiziyor. Tamamen müşteri güveni ve artan taleple olmuş bu. Yani o sundukları farklı konsept karşılığını bulmuş.
Demek ki insanlar o samimiyeti ve kaliteyi aramış.
Aynen. Ve şey diyorlar, iki şubede de aynı kaliteyi, aynı sıcak karşılamayı sürdürüyorlarmış.
Güzel, yerleri de belli mi?
Tabii, merkez şube Herzene Mahallesi'ndeymiş, diğeri de Bornova Atadurağı'nın hemen karşısı.
Tamamdır.
Hatta Instagram adresleri de var, at berberin diye. Oradan da bakılabilirmiş yaptıkları işlere.
Anladım. Yani özetle sadece iyi hizmet veren bir yer değil, aynı zamanda bir tür e, topluluk hissi yaratan bir mekan.
Gibi görünüyor, evet.
Peki bu ikinci şube detayı, sence bu büyüme sadece iyi hizmetin mi sonucu yoksa o bahsettiğin dostluk atmosferinin, o topluluk hissinin mi payı büyük?
Kaynaklara bakılırsa ikisi bayağı iç içe geçmiş.
O kişisel bağlar, o samimi ortam müşteri sadakatini getiriyor.
Sadakat de talebi artırıyor tabii.
Aynen, o da büyümeyi getiriyor. Yani özetle senin bu paylaştığın kaynaklar berberini nasıl resmediyor? Klasik zanaatla modern beklentileri birleştiren, hizmetin ötesinde bir topluluk hissi, kişiye özel bir deneyim sunan bir yer olarak.
Hı hı.
Kurucunun vizyonu ve o müşteri bağları işin merkezinde duruyor sanki.
Gerçekten ilginç bir tablo çizdin. Peki bütün bunlar sana ne düşündürüyor? Şöyle bir düşününce.
Evet.
Günümüzde birçok hizmetin böyle kişisellikten uzaklaştığı, hatta otomatize olduğu bir çağdayız ya.
Maalesef, evet.
Berberin gibi, belki de hani basit görünen bir eylemde, saç kesiminde bile bu insan dokunuşunu, samimiyeti, o topluluk bağını öne çıkaran bir yerin başarısı.
Hmm.
Acaba bu bizim gündelik hayatta farkında olmasak da ne kadar çok böyle bir sıcaklığa, bir bağa, e, özlem duyduğumuzun bir işareti olabilir mi?
Güzel bir bakış açısı.
Senin için mesela bir hizmet alırken bu tür bir kişisel bağın değeri nedir? Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi geldi bana.